Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ee, ne lan oyun ismi dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bucket Crusher oynayacağız. Yani bugün bu oyunda bu testereyi geliştirip duvarları yıkmaya çalışacağız. Bu duvarları yıktıkça da gördüğünüz gibi içeri iteceğiz ve para kazanacağız. Paraları da içeriden geliyor zaten. İçeriden geliyor bize. Oyunun amacı kısaca böyle ama e, alttan abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yoksa bu testere sizi kapar ve benzinimiz de var. O yüzden şöyle şeylerimizi alalım. Benzin kalmadı diyor. Hı. Şimdi gücünü geliştirebiliriz. E, testerenin gücünü geliştirebiliriz. Boyutunu geliştirebiliriz. Dep e, deposundaki benzini ya da şu e, kolun ipinin şeyini heh, geliştirelim onu. Ben büyüklüğe vereyim. Güç ve benzine vereyim. Benzine bir tane daha vereyim. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle kıralım. İyice. İyice kıralım şöyle. Bu oyun çok popüler ya. Reklamları her yerde. Belki siz de oynamışsınızdır. Bilemiyorum yani. Oh, bir sürü para, bir sürü para. Bir sürü para ya. Mis gibi. Alalım şunları. Hop. Benzinimiz yine bitti. iki yüz dolar kazanmışız. O zaman bir büyüklüğü arttıralım. Bir daha büyüklüğü arttıralım. Bir de benzini arttıralım. Sıfır dolarımız kaldı. Bence değdi ama. Oha. Nasıl? Oo, baksanıza. Bildiğin tünel açıyoruz ya. Oha. Bu arada dünkü şeyi de çok sevmişsiniz. Yani bir günde bayağı izlemişsiniz falan. Yani çok izlememişsiniz de şu e, dükkan açma oyunlarını falan. O oyunu çok beğenmişiz. Onu yarın bir, bir bölüm daha açacağım. Ve yarın iki bölüm gelecek. üç yüz otuz, üç yüz on iki para daha kazandı. Bir uzunluk. Aha. Bak uzun oldu. Yukarıdakileri de kırabiliyoruz. Hadi bakalım. Alalım yukarıdakileri. Ama öyle yukarıdakilerle ilgili bir şey yok yani. Sonuçta level birdeyiz şu an. Duvar yıktıktan sonra da başka şeyler de var. Şöyle kıralım, edelim. Hadi bakalım. Al paraları. Bayağı para birikti altta. üç yüz yedi dolar gelmiş. Reklam. Tamam, geçeyim hemen. Hadi noob. Noob geç artık. Heh, hadi bakalım. Ee, boyuta vereyim. Güce verdim bir tane. Bir tane benzin, bir tane daha benzin. Tamam, benzin gerekiyor bu arada. Hop. Güç de gerekiyor. Boyut, güç o kadar yani. Yani her şey gerekiyor da kısacası. En gereklileri bunlar. Hadi bakalım şunları alalım. Hop. Mis gibi.
Çok güzel oldu ya. Hadi bakalım. Hop. Topla bakalım. Tamam, çok güzel. beş yüz kırk beş dolar para geldi. Ben bununla hiçbir şey yapmayacağım. Bir de gücü arttırayım iki tane. Bir de benzin, tamam, benzin iki yüz iki paramız kalsın. Bir şeyler yaparız onlarla. Hadi bakalım. Kıralım kıralım, çok güzel. Nasıl, bundan sonra bu duvardan sonra neler var acaba? Merak ettim. Şu üstten toplayalım biraz. Üstten gidelim. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Kuşlar cıvıldıyor, ötüyorlar. yedi yüz yirmi iki dolar. Bayağı iyi. Hadi bakalım. dokuz yüz para, genişliği arttırdım. Bir de benzini arttırdım. Şu an dev gibi olduk ama biraz gücü abanmamız lazım. Boyutumuz var, gücümüz yok. Olmaz mı böyle? Şöyle beş sent midir, kuruş mudur, dolar, öyle bir şeyler geliyor. Bu da bize para kazandırıyor. Bakın duvarın şeyi gözüktü. Sonuna geldik. Duvarın sonuna geldik ama genişlik istiyor. Hayır. Oo, şuradaki bütün her şeyi toplasak var ya, zaten direkt zengin oluruz ki biz. Aha, bin yüz on lira. Bayağı fazla para. Güç arttıralım. Lan ya. Heh, tamam. Benzin arttıralım. İki tane benzin arttırdık. Aklıma neyse TikTok videosu geldi. Hani şey diyorlardı ya. Belki birisi görmüştür. TikTok değil, YouTube'da. Şey. Bunlar ne, hani böyle şey alıyorlar ya. Bunların hepsi otuz beş lira etti diyor. Peki bisküvi versem diyor. Hani kasiyer de diyor ya, ben, ben size bir çizi versem, hani çizi bisküvi var ya. Bilenler biliyor zaten. Neyse. <laughs> Ne bileyim, aklıma geldi söyleyeyim dedim. Yalnız bu duvar da Çin Seddi gibi ya. Harbi şu üstten de yıkalım. Bin, bin bir para geldi ya yine mi? Hadi bakalım. Şimdi güç mü arttırsak boyut mu? Boyut arttırdım iki tane. Bir tane de benzin. iki tane benzin. Yalnız testeremiz kocaman oldu. Harbi. Of, mis gibi. Üstten de kıralım. Alttan da kıralım. Üstten kırıyorum. Of, full tavanı yok ediyorum resmen. Tavan gitti.
Kıralım kıralım kıralım. Orada bir top deniyor. Hiçbir şey farkında değiliz. Hop, bütün şeyleri toplayalım. Of of of. Fena para gelecek. iki bin yüz otuz beş dolar. Yine mi? Hadi bakalım, reklamı da geçtik. Hmm, ne yapayım? Şimdi ben biraz da uzunluk arttırmak istiyorum. O yüzden dört bin biriktireceğim. Hadi bakalım. Yerden gidelim. Bu sefer tavanı şey yapmaya gerek yok. Biraz kıralım ama eğlenceli. Rahatlıyor be insan. Harbi rahatlıyor. Of, ne büyük be. Testere. Tam testere olduk. Ama katil olan. <laughs> Çok komik sanki. Yani komik komik değil mi? Komik. Hop. Alalım şunları da. Güzel. bin sekiz yüz elli yedi dolar. Hayret, reklam çıkmadı. Ne alalım bir de. Hadi bakalım. Neyse, bayağı oldu harbi. Şuradan alalım. Şöyle inelim direkt. Harbi iniyoruz bayağı. Bu oyun güzelmiş ama level yani ne bileyim. Birinci leveli bile çok zor. Sadece para kasma oyunu gibi. Sadece para kasıyorsun sanki. Kırma falan yok da sadece para kas. Kuşlar ötüyor. Hadi bakalım. bin altı yüz on iki lira geldi ya. Bu sefer daha az para geldi. Neyse, gücümüzü arttıralım, bir de benzini arttıralım. Para önemli. Hadi bakalım. En azından bir ilk bölüme geçseydik o bile olurdu be. Yani ikinci bölüme. Gerçi benzin yok. Şu an bile geçebiliriz ama benzine yatırım yapmamız lazım full. Şöyle gelelim, alalım şu tavanları. Oo, çok güzel. Harbi rahatlama videosuna döndü bu da. Çok güzel. Toplu paralarda iki bin üç yüz otuz beş mi? Çok güzel. Aa, yeni testere açıldı. Bakın. Benzini abanıyorum. Benzini fullememiz lazım. Bu neymiş bakalım? Güçlü mü bari? Harbi biraz güçlü gibi. Bakın ip, ip de böyle garip bir ip oldu. Güzel oldu yani.
Ama yani şekilsiz güzel bir şey. Diğerlerinden kırmızı kırmızı duracağından daha güzel. Hadi bakalım. Şöyle alalım paraları. O bayağı gelmişiz. Valla benzin arttırınca harbi. Benzini fulleyince daha doğrusu. Bir sürü para. Topla topla. iki bin üç yüz doksan altı yeni para rekoru. on üç dakika içinde yeni para rekoru. Upgrade diyor. Max full. Ha yani e, bu neymiş? Multiplayer falan diyor. Bu neymiş? He, buraya düşünenler kendisi gidiyor. Güzelmiş. Gitmek zorunda değiliz yani ama her yerinde yok. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Hayır. Heh, neyse güzeldi. Hayır yine kasıyor. Hayır hayır. Oyun kasıyor. Heh, tam güzeldi. Ya niye düzelmiyor oyun kasması? Hadi bakalım. Önemseme. Oyunun kasması senin bu işini şey yapamaz. Engelleyemez. Hadi bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Yap. Oh mis mis. Çok rahatlıyor değil mi? Mesela paralar bir anda gelince. Allah şu kadar dolar bir anda gelse. üç bin yüz yirmi üç dolar. Yine güzel. Upgrade diyor. Hmm. Ee, max benzin. Max benzin deposunu arttıralım. Ve benzin alalım. Benzin maxlandı. E. Hadi bakalım. Bütün paralar gelsin. Hadi bakalım. Daha çok benzin, benzinimiz var. Oyun kasıyor. Hayır. Neyse. Çok oldu. Yardım. Hayır. Çok fena kasıyor. Abi vallahi çok fena kasıyor. Hadi ya, bu kadar kasmasa olmaz mıydı? Oh. Bedava. Bedava para. Kim istemez ki?
Heh, gelin bakalım. Alalım, arkamızdan ağlar sonra. Ağlamaz da. Hadi gelin buraya. Çok az kaldı. Çok az kalmıştı be. Son bu arttırsak bitti. Hadi bakalım. Çok az dolarımız var ya. Bir geliştirme yaptık, hemen para bitti. Hadi bakalım. Para para. Para. Çok güzel. Hop bakalım. Alalım şunları. Çok güzel. Al üsttekini de al. Hadi al. Alamadık. Alamadık. Hadi. Hadi. Alalım şunları da ama üstte kaldı ama. Bir üstte kaldığı için kazanamıyoruz. Hadi ama. Neyse. Neyse, ben biraz para kasıp geliyorum. Evet, on altı bin para kastım ve bununla uzunluğunu geliştirebiliyorum. Burada böyle falan diyor. Skinler. Böyle şey varmış. Şekerli için birinci leveli geç diyor. E, bitkili için üçüncü leveli geç. Sonra açmışız zaten. Lazerli için elli bin para biriktir. Onu yaparız belki. Süper oluyor. iki gün oyna. Unicorn beş kere upgrade yap. E, on kere upgrade yap. Rüzgar gülü için ve beş gün oyna elmas için. O yüzden upgrade yapacağım ama dört K istiyor. O yüzden şu haritayı bitirebileceğiz artık. Lag olmasa, kasmasa çok güzel olacak da. Lanet olsun dostum. Oh, rahatlıyor insanı. Hop alalım şöyle. Al al al, mis. Uçan duvar mı olurmuş?